Yok.
Uygur Türkleri konusunda eskiden yani söyledikleriniz doğru.
Lütfen rica ediyorum. Buyurun.
Batılılar yani Çin'e karşı e, bunu siyasi olarak kullanmak istiyordu. İçine Tayvan'a ekliyordu, Hong Kong ekliyordu. Biz ayrı açıklamalar yapıyorduk. Daha sonra batılı ülkelerde sadece açıklamalarını, ortak açıklamayı Uygur Türkleri üzerine odaklandırdılar. Beraber hareket ediyoruz. Ama bu konuda maalesef İslam dünyasında birliktelik yok. Maalesef Türkler, Türk dünyasında da bir istediğimiz birliktelik yok. Zaten bu konulardaki yani e, tam istediklerimizi yapamamamızın sebebi de bu birlikteliği. Yani biz çaba sarf ediyoruz ama başka dengeler de var. Bu bir aziyet değil, bir gerçeği sizlere söylüyorum. Ama biz tek başımıza da kalsa Filistin davası olduğu gibi Uygur Türklerini de savunmaya e, devam edeceğiz efendim. Diğer taraftan enerji konusunda da biraz önce söyledik. Şimdi hem A B D hem Rusya'ya bağlı ülke çok var enerji konusunda da. Değerli arkadaşlar, bakınız F A F konusunu, gri liste konusunu gündeme getirdiniz. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, sizler Yüce Meclis'te bu F A F kriterlerini gerçekleştirmek için getirilen yasaların hepsini desteklediniz. Onun için de teşekkür ediyorum. Uygulamada da biz aynı şekilde bunu yerine getirdik, gerekliliklerini. E, F A F içindeki görüşmelerde de Türkiye'nin yükümlülüklerini yerine getirdiğini de söylüyorlar. Ama A B D başta olmak üzere bazı ülkeler Demokles'in kılıcı gibi bunu Türkiye'nin üzerinde tutmak için yapıyor. A B D'liler de gelişti, buraya geldiler. Bunlar da e, bu konuda bizim Türkiye olarak gereğini yaptığımızı da söylediler ama buna rağmen sözünde durmadılar. Arkadaşlar, Türkiye'de kim kara para aklıyor da Türkiye'yi bu kadar töhmet altında bırakıyorsunuz? Yani söylediğiniz şeyler kabul edilir şeyler değil. Arkadaşlar, Türkiye'de kaç tane oligarkın parası var şu anda da bunu söylüyorsunuz? Orada açıkta bir gemi var diyorsunuz. Bakınız A B D ve diğer Avrupa Birliği de bu konuları söylüyor. Biz diyoruz ki bize belge getirin. Yani yaptırımları delecek şekilde finans, özellikle finans kısmında bize bir belge getirin. Bazı şirketlerimizin ticari şeyleriyle ilgili getiriyor. Onunla da ilgili kurumlara iletiyoruz ama sizin söylediğiniz konularla ilgili herhangi bir belge, bilgi gelmedi. Sadece kara propaganda var. Yani kara parayla değil de kara propagandayla mücadele etmek durumundayız. Arkadaşlar, Türkiye'nin kimyasal silah kullandığı sözü iftiradır. Çok özür dileyerek söylüyorum, alçakça bir iftiradır. Bu kesinlikle doğru değildir. Türk askeri, Türk polisi hiçbir zaman kimyasal silah kullanmamıştır. Ne varsa araştırılması gereken, envanterimizde de yok. Araştırılması gereken ne varsa da araştırılsın ama yalan ve iftiradan uzak durulsun. Bu kesinlikle bir iftiradır. Buna da alet olmayın.
Arkadaşlar, Rusya'nın sadece Türkiye'de nükleer enerji santrali yok. Avrupa Birliği ülkelerinde de var. Ne demek nasıl verdiniz? Yani Türkiye yüzde onun enerjisini karşılayacak, bu ticari bir konu. Ama biz bugün yenilenebilir enerjide de yüzde kırkın üstüne çıktık. Daha da arttırmamız lazım. Bakanlığımızla ilgili de söylediğiniz sözler oldu. Şimdi arkadaşlar, bu kanun ne zaman çıktı? bin dokuz yüz yirmi yedide çıktı. Atatürk zamanında. Yani Dışişleri Bakanlığı'na dışarıdan atamaya izin veren. Biz liyakatla yapıyoruz. Şu anda A B D'nin Ankara Büyükelçisi kim? Kimdi? Garo Bey. Daha önceki görevi neydi? Ya bir işine gelmezse bilmezsin Garo Bey. Efendim, evet, bir kongre üyesi. A B D'de dışarıdan atama oranı kaç biliyor musunuz? Onu biliyor musunuz? Ya geliyorsunuz burada konuşuyorsunuz da biraz bakalım. Bize sorun verelim yüzde elli. Bizde yüz on altı doğru. Ünal Bey söyledi galiba. Yüzde on altı sordu da. yüz elli yedide yirmi altı tanesi dışarıdan. Yani Ermenistan, Azerbaycan normalleşmesi, Türkiye, Ermenistan normalleşmesi konusunda sürekli görüşüyoruz. Bilgi paylaşımı da yapıyoruz. Siz de gittiniz, geldiniz. Şimdi biz bu işte, bu konuda samimiyiz. Ama bugünkü tespitlerinizde barışı istemeyenin Azerbaycan olduğunu söylediniz. Bu doğru bir tespit değil, yanlış. Azerbaycan teklif etti kapsamlı barış anlaşması imzalanmasını. Yani bu Avrupa Birliği raporlarında olumsuz şeyler var. Ama geçen sene olduğu gibi bu sene de söylemek isterim. Olumlu şeyler de var. Onlara da değinmenizi rica ederim. Özellikle kadın hakları ile ilgili, cezaların artması ile ilgili, insan hakları mekanizmalarının çoğuna taraf olmamız, vicdan ve din özgürlüğü ile ilgili e, e, doğru olan eleştiriler var. Ama çifte standart içinde olan ve iki yüzlülüğü yansıtan siyasi tespitler de var. İkisi de var bak, ben hepsini söylüyorum. Tek taraflı söylemiyorum. Doğru olanların da olduğunu e, söylüyorum. Türkiye'ye gelen küresel sermaye miktarı iki yüz kırk milyar dolar. iki bin yirmi, iki bin üçten önceki yirmi üç yılda gelen miktar toplamı sadece on beş milyar dolar. Sadece geçen sene on üç nokta üç milyar dolar. Yani yirmi üç yılda elde edilene çok yakın bir yılda. Yani o yüzden sürekli artıyor. Bazen yıla göre işte artıyor, düşüyor, bazen daha fazla oluyor, bazen daha az oluyor. yirmiyi de gördük. Doğru, on üç nokta üç yanlış. Pandemiden sonra canlanma başladı. Ama küresel sermaye gelmiyor, Türkiye'ye güvenmiyor kimse demeyin. Türkiye'ye sadece e, kendi halkımız değil, Rusya, Ukrayna değil. Bakın Balkanlar'da herkesin güvendiği ülke Türkiye.
Hem Bosna, Bosna Hersek içinde de herkesin güvendiği Türkiye.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Bırakın yakın coğrafyayı, Filipinler'de değerli arkadaşlar, hükümetle biliyorsunuz Moro cephesi arasında silah bırakma konusundaki komitenin başkanlığını da bir Türk Büyükelçisi yapıyor. Yani dünyanın her yerinde Türkiye'ye güven var. Ülkemizi hafife almayalım. Biz büyük bir ülkeyiz ama Türkiye yüzyılında çok daha güçlü olacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, yalnız bir
F A F'la ilgili sanırım açıklamayla benim açıklamam arasında zamanlama farkı var. Evet, Türkiye bu eksiklikleri gördüğü için Yüce Meclisimize ilgili kurumlarımız, milletvekillerimizin e, imzasıyla e, yasa tasarıları getirdi. Siz de desteklediniz. Ve e, bizim e, MASAK'ta bununla ilgili bir eylem planı da oluşturdu. Ve uygulamada da adımlar atıldı. Daha sonra e, F A F'ın e, uzmanların değerlendirmesinde tüm bu gerçekler yansıtıldı. Ama tabii karar alınırken, ülkeler karar alırken Amerika orada genel sekreter demiyorum. Ama Amerika oranın üyesi, her ülkenin oy hakkı var. Ve orada Almanya da Amerika'ya destek verdi o oylamada, onu da söylemek isterim. Yani burada bir siyasi karar oldu.
teşekkür ediyoruz.
Elbette bu konu hepimiz için hassas. Yani bizim gri listede e, şu anda olmayı hak etmiyoruz ve bir an önce de çıkmamız lazım.
Dış politikayı da e, oldu girmiyorum sayın ama bir cevap vermem lazım Sayın Başkanım. E, F A T F'ın müdürü Almandır, Amerikalı değil.
Şimdi oylamalara geçiyoruz. Sırasıyla bütçe ve kesin hesapları okutuyorum. Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesini okutuyorum.
on altı milyar yedi yüz yetmiş sekiz milyon beş yüz seksen üç bin.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Kesin hesabını okutuyorum.
Toplam ödenek yedi milyar doksan altı milyon yedi yüz yedi bin beş yüz seksen virgül elli bir. Bütçe gideri altı milyar altı yüz kırk beş milyon üç yüz yirmi sekiz bin beş yüz doksan bir virgül seksen altı. Kullanılmayan ödenek iki yüz elli bir milyon üç yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz virgül altmış üç.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Avrupa Birliği Başkanlığı'nın bütçesini okutuyorum.
iki milyar yüz yirmi dokuz milyon iki yüz doksan yedi bin.
Kabul edenler,
Bir kullanılmayan ödenek on altı milyon yüz altı bin yedi yüz elli üç virgül sıfır dokuz.
kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Kesin hesap B cetvelini okutuyorum.
Bütçe geliri altmış beş milyon dört yüz elli yedi bin.
Kamu idarelerinin bütçe ve kesin hesapları kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun. Sayın Bakanımıza, bakan yardımcılarımıza, milletvekillerimize,